Merhaba millet, ben Arda gençler. Bugün saklambaç oynuyoruz ve bugün yanımda Kaan var kanka, hoş geldin.
Oy bulduk arkadaşlar, bakın Spider-Man oldum. Nasıl ama, güzel miyim?
Kanka mükemmelsin.
Eyvallah aga, sen de öylesin.
Gençler bugün Spider-Man olup birbirimizden saklanmaya çalışacağız. Kanka bu sefer ben gidiyorum. Sen?
Tamam kanka, evet geçen sefer ben saklanmıştım, bu sefer sen saklan ilk başta.
Aynen öyle, ben gidiyorum. Şunu da kapattık.
Hadi bay bay bay. Bay bay.
Şunu birazcık düşürelim.
Bay bay. Bay bay.
Heh. Kanka ben kapattım ismimi.
Yes. Yes.
Kanka gelebilirsin.
Arkadaşlar bu arada yani like atmayı unutmayın daha fazla saklambaç videosu için.
Gelebilirsin. Aynen öyle arkadaşlar. Kanka gelme, gelme. O kadar değil, o kadar değil. Hayır. Ananı.
Lan!
<laughs> Oğlum göremedim.
Oğlum ben seni görmedim ki.
Yemin etsene. Yemin etsene.
Kur'an çarpsın. Allah belamı versin. Ben şey sesini duydum. Merdiven sesini duydum.
Yapma ya. Kanka ben geldim. Buradan böyle girdim. Dedim şey yapmaz ya.
Abi işte stres yapıyor bu arkadaşlar.
Aynen ya.
Stresçi. Sen stres yapmayacaksın saklambaçta.
Kanka senin kadar eski değil sonuçta ya.
Ya tabii abi biz bu sakla. Kanka bu arada game mode'a geçip şu şeyleri yükselt ya. Bak şuradaki şeyleri çoğaltsana, havai fişeklere.
Neyleri? Tamam onu ben birazdan çoğaltırım.
Çok güzel. Neyse ben yaparım ya, ben yaparım onu.
Tamam. Hazır önce söyle kanka bana ismi. Kapatıyorum seni.
Daha kapamadın mı bak, öldür ya, oho abi ya, yürü git Arda ya.
Kanka kapattım ya.
Gel aga gel.
Geliyorum.
Gel.
Kanka sen kesin burada bir yere geldin ya. Yeni gençler bu arada yeni yerler yaptık.
Maça mimi maça mama. Evet Arda bu arada bana söylemedi arkadaşlar. Ben kendim keşfettim, yemin ederim.
<laughs> Aynen öyle. Oyuna girdi şaşırdı. Yeni yerler yaptık.
Kanka muz yiyebilir miyim?
Muz mu?
Hı hı.
Ye kanka.
Adamsın aga.
Ye kanka, canı sağ olsun ya.
Arkadaşlar sağlıklı besleniyoruz karantinada. Kanka bu arada senin beni bulacağın yok ya. Oho.
Kanka ben arıyorum ya. Allah Allah. Oğlum ben göremedim. İçerideydim, göremedim ya. Oğlum görünmüyor lan.
Onu...
Şeyleri yükseltelim. Bir dakika gençler. Ha. Yok. Ha gördüm gördüm. Oğlum renkler birbirine aşırı benziyor. Sen oğlum çok karmaşık, çok karışık ya.
Evet ikisi de kırmızı.
Neredesin lan? Aha aha, burada bir yerde, burada bir yerde, Kanka büyük ihtimalle içeri girdin diyecektim. Aha. Şurada bir yerde olman lazım. Tablonun içine mi girdin? Oğlum dalga mı geçiyorsun?
<laughs>
2 saniye gençler, biliyorsun, gördünüz. 2 saniye önce şuradaydı ya. Lan. Sen var ya, bir dakika.
Arkadaşlar yani biz fenayız, başa belayız.
Sen var.
Biz Spider-Man'iz, ağ atarak kaçarız.
Sen. Aha aha, şurada patladı, şurada patlattı. Oğlum bak her videoda bana bunu yapıyorsun.
Ben hep farklı yerlerde patlatıyorum zaten. Her videoda ağlatıyorum seni aga.
Her videoda aha sandık açtı, sandık açtı. Aha canı gitti. Nereden gitti lan?
Kanka şey patladı ya yüzümde. Havai çok patladı.
Abi çok zor bulmak ya. Çok.
Abi beni bulamıyorsun harbiden ya.
Aha aha aha. Geliyorum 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 geliyorum. Kanka aşırı zor ya. Ciddiyim. Bunun için... Lan dalga mı geçiyorsun?
<laughs>
Allah Allah.
Lan Kaan. <laughs> Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Efendim aga.
Ciddi soruyorum.
Hayır.
<laughs> Bir oraya gidiyorum oğlum, bulamıyorum lan.
Bir o yana bir bu yana.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Kesin var ya, buraya giriyorsun, oradan oraya gidiyorsun. Bakayım. Abi çok zor ya.
Kanka ne diyorsun ya? <laughs>
Kanka köprüden kısa olur ya. Abi oğlum çok zor lan bulmak.
Öyle kanka, öyle miyim?
Aşırı zor, ciddiyim. Şuraya baksanıza ya.
<laughs>
Gençler bu arada görebiliyorsunuz. Siz görebiliyorsunuz, en azından yorumlara yazın. Yoksa ben mi körüm bilmiyorum.
Vallahi kanka şu gördüğünüz yazın Allah'ını seviyorsanız ya.
Sen <laughs> abi dalga mı geçiyorsun ya?
<laughs>
Lan yerde falan mısın ya? Neredesin? <laughs> Ya. Kaan. Oğlum neredesin lan? Abi nasıl lan, nasıl olabiliyor bu? Şuralardan falan mı girdin? Şurada bak, ha şuradan geldi. Burada bir yerde olması lazım ya. Aha, aha buldum buldum buldum. Gel buraya gel buraya gel.
Lan bunu
Gel buraya. Kafanı gördüm, gel buraya.
yere
Kanka gel buraya gel buraya gel buraya. Gel <laughs> hadi. Hadi.
Vurun.
Vuramadım. Ananı kaçtı. Kaçtı. Lan aha düştü yere düştü yere düştü yere düştü yere. Gel buraya gel buraya. Lan manyak. Oğlum ne kaç.
Lan hayır.
Lan sıkıştım. Ha nerede, hangi? Abi. Hangisinden gittin lan?
Oh.
Gençler sizce hangisini seçelim ya? Sağ mı sol mu? Bence sağ. Sağda bir yerdedir bir. Aha aha. Gel buraya.
Lan tıkandı tıkandı.
Hayır hayır, hadi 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 hadi. Oh be. <laughs> Kanka sen ne yaptın, böyle saklanma mı olur ya? Allah Allah. Manyak. 4-5 dakikadır saklanıyor adam ya.
<laughs>
Ciddiyim ya. Manyak arkadaşlar.
Oh.
Kanka ben saklanıyorum. Sen benim sefer aynısını yapacağım. Sana sen bulamazsın ya. Hava fişek var burada.
Kanka ben mi bulamayacağım?
Bulamayacaksın. İsmini de açayım senin.
Ben şu game mode'a geçeyim bekle.
Tamamdır. Tamam. Sen geç hallet onları. Ben de saklanıyorum kanka. Hazır olunca söyleyeceğim sana.
Okey.
Hop abi yere düştüm. Yere düştüm.
Neden aga?
Kanka kapıyı da kapatsaydı neydi ya?
Abi ben zaten chat'i düzenliyorum.
Ha.
Vallahi. Al kapadım al. Al.
Tamam kanka. Bir dakika bekle, ben sana söyleyeceğim. Bir de dakika bile değil, bekle. Gençler bu arada videoda like atmayı, yorum atmayı ve kanalda abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız mükemmel olur. Gücünüzü gösterin. Hop tamamdır kanka, ben hazırım.
Al perfecto.
Aynen öyle, ben hazırım, gel.
Yok. Bir dakika.
Bakın gençler şu an Kaan burada. <clears throat> İsmi görünüyor.
Ay game mode 0.
Geçtin mi? İsmimi kapattın değil mi?
Yes bro bro.
Kanka hadi bul bakayım beni ya.
Vallahi korktum şu anda, biliyor musun? Kur'an çarpsın korktum.
Kanka sen çok güzel saklandın yani. Hakkını vereceğim, mükemmel saklandın.
Bakalım.
Sen orada nasıl yaptın ya?
Bakalım kanka.
Allah Allah. Vallahi beynim yandı biliyor musun?
Tamam, buradaki tabela nerede ya? Ha ben abi beyin yakarım ya bu oyunda.
Şuraya gidiyorum buradan geliyor. Buraya geliyorum oradan geliyor. Çok garipti ya.
Arkadaşlar biz biliyorsunuz yani özel güçlerimiz var.
Kaan oğlum ben seni göremiyorum. Neredesin lan? Sen beni görüyor musun?
<laughs> No.
Göremiyor musun?
Hayır.
İyi.
Oğlum neredesin şaka maka? Havai fişek var mı havai fişek?
Kanka. Kanka atarsan belli olur. Dur şöyle yapayım. Aa, hayır hayır gördü kesin, kesin gördü. Ya gördü. Kaç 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 kaç.
Bak oraya da gitmiş.
<laughs>
Şey koymuş. Ya sen var ya çocuk. Sen harbi fenasın ya. Nereye gittin, buraya mı girdin? Aa buraya girmemiş.
Oh. Aha kaç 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 kaç.
Çık buradan arkadaşlar, çıkın buradan.
Aa, görmedi görmedi görmedi, kaç kaç saklan. Oba oh be.
Şaka mısın lan?
Kanka güzel saklandım, tamamdır. Hatta şunları birazcık.
Abi isim yani kanka hiçbir şey, ne ismim var ne bir şeyim var, var ya bulmak çok zor ya.
Kanka cidden video görmek var ya, aşırı zor ya.
Ve şu an bir de hani bloklar şey örümcek adam ya, daha da zor.
Aynen öyle, blokları zar zor ayırt edebiliyorum. Kanka sen nereye gidiyorsun ya? Allah Allah, bir tane havai fişek atak.
Abi harbi neredesin ya? Havai fişek patlat.
Patlattım.
Dur göremedim, Allah kahretsin, sağ taraftan gelir gibi oldu ama. Aha.
Gördün mü?
Patlamıyor lan havai fişek. Dur buldum galiba, buldum.
Nasıl patladı? <laughs> Ne haber lan? Ne yapıyor kanka aşağıda?
İyi bro bro.
<laughs> Atacağımı mı zannettin? <laughs>
Lan gelsene aşağı.
Kanka <laughs> aşağı atlamadım kanka. <laughs> Oğlum manyak mısın sen? Neredesin lan? Aha geliyor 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 geliyor. Lan düşmedi. Aa. Ya oğlum nasıl uçmadın ya?
<laughs> Kanka shift'e basarak çıktım bir de.
Uçmuyor musun öyle olunca?
Lul.
Yapma ya.
Kanka yok, merdivendeydim ya, merdiven uçurmuyor zaten, bir de shift'e basınca hiç uçmuyordum.
Hadi kanka o zaman tamam.
Saklanıyor muyum?
Aynen saklan bir defa daha, ondan sonra bitirelim. İsmini de kapattım.
Yani çok uzun mu saklanayım yani? Yine ağlatayım mı? Nasıl bir şey istiyorsun? Hangi şeyden vereyim abime?
Kanka kafana göre ya. Ben seni bulacağım ya.
Kafama göre mi?
Az öncekinde bulduysam her türlü bulurum.
<laughs>
Öyle düşünüyorum artık.
Hadi bakalım. Bir dakika babuş. Gel bakalım.
Hazır mısın?
Yes.
Geliyorum. Lan dakika bir, aha aha. Gördüm. Şurada bir yerden. Şuradan geldi. Bunun üstüne mi çıktın ya? Şurada mısın? Yo. Kanka neredesin? Aha, aha buradan geliyor, buradan geliyor.
Bilmem.
Kesin üste falan çıktın ya. Kesin üst. Oğlum buradan geliyordu lan. Köprüde misin? Abi bulmak çok zor ya, aşırı zor gençler cidden.
Vallahi bayağı zor arkadaşlar bu arada.
Ben bir köprüye bakayım ya. Senin ne yapacağın hiç belli olmuyor.
Aha. Kesin köprüde bir yerdesin ya.
Aynen köprüdeyim ya, Allah Allah.
Oha. Oğlum.
Ne köprüsü bro?
Kanka fake yedim. Şuradan şöyle bir kayalım şu tarafa, sol tarafa. Buradan geldi oğlum. Neredesin lan? İçeri falan girmemişsindir ya. Hep dışarıdan atıyorsun çünkü. Burada falan mısın? Yok, aşağı girmemişsindir sen. Aha. Şurada. Aha aha, buldum buldum buldum. Gel buraya, gel buraya.
Oh!
Gel buraya, gel buraya.
Allah kahretsin ya.
Gel buraya, gel buraya. Oğlum.
Vurama vurama vurama.
Vur. <laughs> Kanka vuramadım ciddi ciddi, beddua mı ettin, ne yaptın? Ne yaptın lan? Işınlandın mı? Aa, oha.
Ne işin bro?
Sen <laughs> ne ara ışınlandın oraya? Geliyorum, arkandayım oğlum.
Pislik irtibatı bomboş insanlar. Bak gel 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 gel.
Geliyorum oğlum. Sen var ya, bir şey diyeyim mi? Harbi manyaksın ya.
Buradan böyle bir kaçayım mı kanka? Hiç yakalayama beni.
Kanka oradan <laughs> hep öyle kaçma ya.
<laughs> Buradan böyle kaçayım.
Bitmez çünkü bu oyun falan bitmez.
Bir yıl boyunca videoyu çekiyoruz.
Yakalanmaç oynarız. <laughs> Kanka yakalambaç oynuyor sanki ya. Gel lan buraya.
Kanka dönüp sana bir tek atayım mı ya? Gel lan vs atıyoruz.
Kanka atamazsın. Tamam lan.
Gel.
Gel lan. Hadi gel. <laughs> Evet gençler, Kaan. Kaan bir intihar etti ama ölmedi ya. Oğlum nereye gidiyorsun ya?
Yarım kalple kurtuldum.
Aha şurada, sol, burada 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 burada.
Oha sen ne yapıyorsun?
<laughs> Gel buraya. Hadi, vuramadım lan.
Lan <laughs> ışınlandım.
Lan yine gitti Kaan. Of.
<laughs> Kanka nasıl vuramadın, üzerinden geçti.
Abi. <laughs> Kanka aynen vurmaya çalıştım da vuramadım ya. Videoda görürsün.
Evet tamam.
Aha gel buraya, yakınsın da. Gel lan, geri gel. Adam sen geri gel.
Gel vs mi atıyoruz?
<clears throat> Gel. Gel işte onu diyorum. Gel vs atalım ya. Sen mi vuracaksın ben mi?
Gel atalım hadi, gel gel. Gel.
E kaçmasana oğlum. Gel diyorsun, kaçıyorsun.
Her meydanı gel.
<laughs> Gençler görüyorsunuz işte, bu da böyle bir kolpalık yapıyor. Gel lan. Hadi.
Lan nasıl vuramadın?
<laughs> Kanka vuramadın ya.
Hey.
Vuramadın. Evet gençler, bu elde ben kazandım. <clears throat> Eğer videoyu beğendiyseniz video like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı ve bildirimleri, özellikle bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.